Hacı Hasan Camii. Hacı Hasan Burkay'mış buraların. İnsanların bağlı olduğu şeyh varmış. Köyümüzün banisi, kurucusu, insanlığın muini, zamanının sahibi, fukaranın babası, namı Hüdaverdi Hasan Burkay'ın kabri, doğumu 1930, vefatı 2005. Ruhuna Fatiha. Hayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Hacı Hasan Burkay. Burada iyice külliye var. Hüdaverdi Vakfı Genel Merkezi. Şurada da camisi. Bu çeşmeleri seviyorum. Zarif oluyorlar. Bu da güzel. Ben de gireyim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Aleyhim gayril mağdubi aleyhim. Amin. Kur'an okumuşlar burada. Kapısı da orası. Allah sevgili kullarının yüzü suyu hürmetine bize de merhamet etsin.
Koymuşlar.
Burası da alt kattaki mezarlık.
Hacı Hasan Camii, müminler birbirlerini her hali ile sevmelidirler. Ayakkabıları çıkardık. Kapı da sert kapanıyor. Sade bir cami. Güzel, serin. Hacı Hasan Camii. Kadınların yeri. Babam açtı. Caminin kapısı ters yönde çevrilince açılıyor. Bay bayan tuvaletleri, abdesthane, bay bayan yemekhaneleri, mutfak, kütüphane, hanımlara mahsus misafirhane. Böyle bir külliye var. Hacı Hasan köyünde, Ankara. Tokat mangalı.
Çok kullanışlı. Bunun yakmasını bir becerdin mi odunlarını ayarlayacaksın.
Evet.
Tamam. Bir tempoda şey yapacaksın. Hepsini koyacaksın. Önce yemeğini koyacaksın. Eğer sebze koysan önce sebzeyi pişireceksin.
Evet. Evet.
Şişleri sonra takacağız. Şişler doğal çabuk oluyor yani. 15 dakikada 20 dakika sürmüyor.
Hı hı.
Daha değil mi? Bak.
Bakın burası çok güzel, evet.
<laughs> Daha şimdi kuralı.
Asıl lezzet burada gibi.
Ömer abi bekliyoruz, duasını yapacak.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Tabii. İyi oldu ya, Allah razı olsun ya işte. Şey ettirsin. Ya, Allah nimeti ne güzel bir şey ya. O paylaşacağız. Allah bu nimetleri niye verdi ya? Ey kullarım, birbirinizi de paylaşın, sevişin, kucaklaşın.
Arılar bal yapıyor.
Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler, Mevla görelim neyler.